Ekim ayının başından itibaren altın kasım ayı içerisinde yaklaşık olarak %12'lik bir değer kazandı diyebiliriz. Yani altına yatırım yapan yine kazandı. Dolar ve Euro'da da şu anda %4'lük, %5'lik bir artış söz konusu. Özellikle Merkez Bankası'nın 2 gün önce açıkladığı yetkililerinin Kasım ayında yapacakları faiz artırımı yapmayacaklarını ve pazartesi günü de özellikle indirime gideceklerini söylediler. Bu tabii ki dolarda ve euroda yükseliş eğilimini birazcık daha düşürecektir. Özellikle de altındaki artışı yine tekrardan tetikleyecektir. Önümüzdeki haftalarda altın fiyatlarındaki gelişmeler tabii ki takip etmemiz gerekiyor ama fiyatların hızlı bir şekilde artışından ziyade birazcık daha stabil bir şekilde ilerleyecektir. Ons fiyatı çünkü 1900 doların üzerine çıkmış durumda. Piyasadaki hareketlilik tabii ki her zaman müşterilerin ve özellikle serbest piyasanın hızlı bir şekilde tepki vermesine yol açıyor. Dolardaki artış ve altındaki artış da bu sebeple birazcık daha hızlı yükseliş ve düşüşlerde gözlemleyebiliyoruz. 2024'ten ziyade biz birazcık daha haftalık değerlendirsek çok daha doğru olacaktır. Çünkü yaşanan gelişmeler, merkez bankalarındaki hareketlilik, özellikle savaş durumları altın piyasasını özellikle çok hızlı bir şekilde etkiliyor. Bu yüzden dolar ve eurodan ziyade eğer kesin ve garanti yatırımları tavsiye istiyorlarsa bizlerden özellikle altına yönelmeleri tavsiye ederiz. Uzun vadede altın sürekli kazandıracaktır. Kasım ayının içerisinde altın %12'lik bir değer kazandı ve döviz piyasası %4, %5'lik bir değer kazandı. Altın her zaman yatırımcısına kazandıran bir emtia olmuştur. Özellikle eğer kıyıda köşede paralarını tutanlar varsa altına yatırıp uzun vadeli bekleyebilirler. Altın her zaman onlar için daha iyi bir yatırım aracı olacaktır. Gram altına yatırım şu anda çok birazcık daha revaçta diyebiliriz. Çünkü özellikle Merkez Bankası'nın altın basımı ile ilgili kararları piyasada işçilik oranını artırıyor ve çeyrek altın ve atalira altınlarında birazcık daha işçilikli fiyatlar yükselmiş bir duruma geçiyor. O yüzden müşterilerime biz gram altınları ve piyasayı iyi takip ederek de tabii ki ziynet altınlarını da tavsiye ediyoruz.